Sayın Valim, değerli protokol, çok kıymetli misafirlerimiz, bizi bu gecede yalnız bırakmadığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, bize onur verdiniz. Şenay Hocam ve ekibiyle bu geceyi planlarken size güzel yurdumuzun bize nasıl emanet edildiğini yaşatmak istedik. Güzel ülkemizin renklerinin bize neler hissettirdiğini siz de oturduğunuz yerde oyuncularımızı izlerken hissedin istedik. Ben çok heyecanlandım. Anadolu'yu bir uçtan bir uca gezdik. Ben hocama hepinizin önünde, hocalarıma, kursiyerlerimize çok teşekkür ediyorum. Bu gece gördüm ki biz çok güzel bir ülkede yaşıyoruz. Çerkeziyle, Lazıyla, Türküyle, Kürdüyle biz çok güzel bir ülkeyiz. Biz Türkiye'yiz.
Sayın Vali Yardımcımız Ahmet Ali Barış Bey'i çiçeğini vermek üzere sahneye davet ediyorum. Karşıyaka Halk Eğitim Merkezi Müdürümüz. Hepinize sonsuz teşekkür ederiz katıldığınız için. Tekrar görüşmek üzere, iyi akşamlar.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak yüce taşa.